Hazreti Ebu Bekir Efendimizin konuşmasından etkilenen Ensar, Resulullah'ın bir hadisi şerifini duyunca aldıkları kendilerince prensip kararından vazgeçiyorlar. Zaten Müslüman da böyle olmalı değil mi? Resulullah'ın bir sözü, bir hadisi şerifi olunca Müslüman kendi fikrinden vazgeçer, geçmelidir. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın tavsiyesi, onun kanaati, onun görüşü bizim için esastır. Allah Resulü'nün o görüşüyle Ensar büyüklüğünü gösteriyor. Ensar o faziletini ortaya koyuyor. Allah cümlesinden razı olsun. Ve Sa'd bin Ubade Hazretleri de öyle isyan filan etmiyor. Ama gönlü kırılıyor tabii yani. Doğruyu söylemek gerekirse evine çekiliyor. Bir daha toplum işine karışmıyor. Bir daha kimsenin önüne düşmüyor. Kırılmış bir vaziyette kısa bir ömrü var zaten sonrasında. Sessiz yaşıyor ve vefat ediyor. Yani belki de dert sahibi oluyor. Çünkü onu ayağa kaldırdılar, sonra vazgeçtiler. Ama vazgeçmeleri de keyiflerinden değil, bir hadisi şerif var ortada. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin okuduğu hadisi şerif, bütün Ensar tarafından da bilinen bir hadisi şerif. Ve Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde'yi tavsiye edince, Ensar dedi ki doğru söylüyorsunuz. Tamam. İslam'ın yurdu Medine ise halifesi siz olun. Mekan bizden, lider sizden. Kabul. Sonra Kureyş, Hazreti İbrahim'in yurdu, soyu. Dolayısıyla biz Kureyş'in imamlığından dolayı ne üzülürüz ne inciniriz. Bu ayıp da değil. Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatu vesselamın yolu bozulmasın, sünneti bozulmasın. Tamam dediler. Sizden olsun. Kim olsun o zaman? Baktı ki Hazreti Ömer Efendimiz Medine kendi hakkından vazgeçti. Medineli Ensar kendi halifelik iddiasından vazgeçti. Ortam yumuşadı. İnsanlar makulü düşünmeye başladılar. Ve Hazreti Ömer dedi ki, madem öyle aranızda Ebu Bekir dururken sağa sola bakmaya ne gerek var dedi. Ebu Bekir Müslümanların ilkidir dedi. İlki, bir numaralı yetişkin erkeklerden. Hazreti Hatice de ilk Müslüman ama o kadın zaten vefat etmiş. Annemiz yok ortada. Hazreti Ali ilk Müslüman olma noktasında çocuktu daha. dokuz yaşındaydı. Buluğ çağına yeni yaklaşan bir çocuk Hazreti Ali Efendimiz o zaman İslam'ın ilk geldiğinde. Ama Hazreti Ebu Bekir ilk günden beri malıyla mülküyle İslam'a omuz vermiş. Tebük'teki infakını hatırlattı. Ey Ensar dedi. Bakınız Ebu Bekir buraya gurbetçi olarak geldi. Hicret etti.
Ne kadar malı, mülkü, parası varsa Hendek Harbi'nde tamamını Resulullah'a getirmedi mi? Hangimiz yapabildik bunu? Hazreti Ömer. Ben bile malımın en çok yarısını getirebildim. Hangimiz tamamını getirdik? Hazreti Muhammed Mustafa'yı Ebu Bekir'den daha çok anlayanımız kim olabilir içimizde dedi. Bence dedi, siz ne Ömer'e bakın ne Ebu Ubeyde'ye dedi. Ben Ebu Bekir diyorum, siz ne diyorsunuz dedi. Ebu Bekir olsun dedi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yaşça da onların en büyüğüydü. Mesela Hazreti Ömer Efendimizin yaşı elli bir filan. Peygamberimiz vefat ettiğinde. Hazreti yok kırk bir. Hazreti Ebu Bekir'in yaşı elli bir. Hazreti Ali'nin yaşı otuz iki otuz üç. Hazreti Ali Peygamberimiz vefat ettiğinde. Hazreti Osman Efendimizin yaşı Resulullah'tan altı yaş küçük olduğuna göre elli altı filan yaşı. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'den sonra o makama yaşça da makul olan, hizmetçe de makul olan Sevr mağarasındaki o üç gün Peygamber Efendimiz'de kaldığı günleri hatırlattı Hazreti Ömer. Ebu Bekir hakkında onca ayet inmiştir dedi. Ve Hazreti Ebu Bekir'in Allah yolunda yaptığı hizmetleri filan saydı, anlattı. İşte dedi, şahit olun, elini kaldırdı. Uzat dedi Hazreti Ebu Bekir'e. Hazreti Ebu Bekir eli uzattı. İşte ben tuttum dedi. Bu Allah şahit olsun biatımdır dedi. Ben Ebu Bekir'e biat ettim dedi. Ebu Ubeydetül Cerrah radıyallahu anh Efendimiz hemen o da ben de Ebu Bekir'e biat ettim. Ben de Ebu Bekir'i en üstün görüyorum, en eftal görüyorum, en layık görüyorum. Yaşça da kamil olarak Peygamberimizden sonra bu gemiyi devirmeden, bu treni devirmeden, bu hizmeti aksatmadan yürütecek dirayette görüyorum ve Ebu Bekir'in olmasını istiyorum dedi. Ve Hazreti Ömer'le Ebu Ubeydetül Cerrah iki halife adayı o ana kadar ki Resulullah'ın dostu Ebu Bekir Efendimizin söylediği iki aday da kendisine biat edince o ana kadar Sa'd bin Ubade için o bahçeye gidenlerin hepsi saatlerce sürdü, Hazreti Ebu Bekir'e biat ettiler. Saatler sürdü. Hazreti Ali Efendimiz hanımı Fatıma annemiz vefat edinceye kadar biat etmedi.
İki kişi de böyle bir kalp kırgınlığı demeyelim ama yani hani sahabeye edep noktasında hata olmasın diye kelimeleri seçerek söylemek istiyorum. Hani bir umma vardı, bir bekleme vardı fakat hiç ismini bile geçirmediler o bahçede. Mesela Ali de olsun mu diyen çıkmadı. Hazreti Ali Efendimiz'e, halbuki Hazreti Abbas bu senin hakkın diyordu. Ben şöyle bir İmam-ı Şafii Hazretleri, Allah ona rahmet eylesin, olmamış şeylerin konuşulması, fazla irdelenmesi saf beyinleri idlal eder diyor. Doğru. Olmadık şeyleri konuşmamak lazım. Fakat Hazreti Ali ilk halife seçilse yanlış mı olurdu? Hayır. Biz onu da kabul ederdik. Yani bugün itiraz etmezdik. Niye Ebu Bekir varken Ali'yi yapmışlar ki demezdik. Allah Hazreti Ali'den de razı olsun. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'den de razı olsun. Hazreti Abbas'tan da, Sa'd bin Ubade'den de. Onlar Resulullah'ın can parçaları. Onlar da insan, onlar da o süreci yaşadılar ve kavga olmadan, gürültü olmadan, kan dökmeden, küçük iki kırgınlık. Bak Sa'd bin Ubade, Hazreti Ali, Fatıma Zehra babasının mirasını istediği için zaten Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de bu konuyu tartışmıştı. Kadınların da öyle açıktan biat etmesi diye bir olay öyle erkeklerinki kadar revaçta değildi. Kadınlar biat ederlerdi. Yani mescitte veyahut da kadınların toplandığı yerlerde biat ederlerdi. Fakat Hazreti Fatıma, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e vefat edinceye kadar biat etmedi. Hazreti Fatıma annemiz de babasının mirası verilmediği için kendisine Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de bir hadisi şerife dayandı. Dedi ki, Resulullah'tan işittim, peygamberlerin mirası olmaz. Peygamberler vefat ettiğinde onların malları Beytül Mal'e geçer. Senin dedi öldüğün zaman malın oğluna geçiyor da peygamberimizin babamın vefatında niye malı bana geçmesin dedi. Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anh, Resulullah'ın tek kızı. Peki Resulullah'ın eşleri mirastan pay almıyor mu? Almalıydı. Hazreti Fatıma'nın haricinde Resulullah'ın eşleri itaatsizlik etti mi? Hayır. Hepsi biat ettiler Hazreti Ebubekir'e. Mesela Hazreti Ömer'in kızı var, Hazreti Ebubekir'in kendi kızı var, Ümmü Seleme annemiz var, Safiye annemiz var. Hiçbiri Resulullah'tan sonra bize niye mirastan pay vermediniz diye öyle bir biatsızlık yapma olmadı. Ama Hazreti Fatıma'nın içtihadıdır, peygamber kızıdır o. Onun içtihadına da biz saygı duyarız. Ve Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh iki buçuk yıl sürecek halifeliğinde İslam gemisine Delik deldirmedi. Yani Hazreti Peygamber'den kalan, mesela yalancı peygamberler çıkmıştı. Müthiş bir fitneydi. Müseylemetül Kezzab diye bir adam var. Adam tam bir sihirbaz. Irmağı ters akıttığı söyleniyor. Irmağı gösteriyor insanlara. Bu ırmak ne tarafa doğru akıyor? Şöyle akıyor ya. Şöyle aktığını gösteriyor insanlara. Ve kaç tane Müslüman kafir oldu biliyor musunuz? Müseylime'nin bu istidraçlarıyla, sahtekarlıklarıyla, affedersiniz. Esvetül Ansi, Tüleyha, bir sürü yalancı peygamber. Muhammed öldü dedi, iş bana devredildi, ben devam edeceğim peygamberliğe dediler. Zaman zaman hala sahte peygamberler çıkar. Ama Allah onlara fırsat vermiyor. Hazreti Ebu Bekir'in iki buçuk yıllık hilafeti zekat vermeyen, Resulullah öldükten sonra bu zekat ayetlerine gerek yok, biz zekat vermeyiz, peygamber varsa verirdik, yoksa vermeyiz dediler ve zekat vermeyen Müslümanlar türedi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de dedi ki, bir keçi yavrusu bile olsa dedi, zekatını vermeyenlerle savaşacağım dedi. Hazreti Ömer dedi ki radıyallahu anh, sen yumuşak huylu biriydin. Yahu savaş, darp, kılıç bunlar bizim işimiz. Sen ağırbaşlı bir insandın. Ne oldu böyle? Nasıl sertleştin böyle? Nasıl hiddetlendin ey Ebu Bekir deyince, ben nefsim için olsaydı vallahi sertleşmezdim. Ama bunlar Allah'ın dini Hazreti Kur'an'ı yıkmaya çalışıyorlar. Ben Kur'an'ı yıktırmam dedi Hazreti Ebu Bekir. Savaşsa savaşırım dedi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın bize bıraktığı Kur'an'ı deldirmem dedi. Ve Hazreti Ebu Bekir zekat vermeyen hainlerle, münafıklarla ve yalancı peygamberler ve onun etrafında kırk gün sürdü. E, Müseylime ile savaş o kadar uzadı ki Vahşi gidip öldürmese Müseylime'yi, Hazreti Hamza'yı vuran Vahşi Uhud Harbi'nde Müseylime'yi de o öldürdü Müslüman olduktan sonra. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin iki buçuk yıllık halifeliği başlayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.